İsrail İran askerlerini öldürdü. İran, İsrail'in Suriye'ye saldırısında iki devrim muhafızları ordusu mensubunun hayatını kaybettiğini açıkladı. Devrim Muhafızları Ordusu'nun yazılı açıklamasında Suriye'de Muhammed Ali Atayi Surçe ve Penah Takizade adlı iki ordu mensubunun İsrail saldırısında öldürüldüğü bildirildi. Saldırıda hayatını kaybeden iki devrim muhafızları ordusu askerinin askeri danışman olarak Suriye'de bulunduğu kaydedildi. İran, Suriye'de bulunan devrim muhafızları ordusu mensuplarının askeri danışman olarak nitelendiriyor. Şam yönetiminin haber ajansı SANA, İsrail güçlerinin sabaha karşı başkent Şam yakınlarında hava saldırısı düzenlediğini duyurmuştu.